Ay dobre.
İki keklik bir kayada ötüyor. Ötme de keklik, derdim bana yetiyor, aman aman yetiyor. Ötme de keklik, derdim bana yetiyor, aman aman yetiyor. Annesine karada haber gidiyor. Annesine karada haber gidiyor. Yazması oyalı, kundurası boyalı, yar benim, aman aman yar benim. Uzun da geceler yar koynuna sar benim, aman aman sar benim.
Sen akıncısın biliyorum.
Hadi bunu hep beraber beyler.
Ama tamam. Onun da sırası gelecek.
Hep beraber.
Bülbülüm
altın
kafeste aman, bülbülüm altın kafeste aman, öter aheste aheste. Öter aheste aheste. Ötme bülbül, yarim hasta aman. Ötme bülbül, yarim hasta aman. Ah neyleyim şu gönlüme, Hasret kaldım sen. Hep beraber. Ben sana dayanamam yarim, ben sana aldanamam. Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam. Bir daha. Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam. Ben sana katlanamam yarim, ben sana dayanamam. Teşekkürler. Bir tane daha çok güzel bir şarkı.